Ama bismillah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evime kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık, sıhhatlerinizi versin arkadaşlarım. Sabah ben biraz çöreklik yoğurdum. Sabahına da çekeceğim. Onda şeyim yokmuş, şarjım yoktu. Onu da çekemedim. Onu da şöyle giderken dedim bir çekeyim dedim. Biraz çöreklik yoğurdum. Sobamı da dışa kurdum. Onu da eve kuracaktım. Mutfağıma dedim kurayım dedim. Hem mutfağım kızsın. Hem evimiz kızsın dedim. Onda sobada tuvaleti yukarıda olduğu için pek şey demedim. Kuramadım. İki üç kere düşürdüm. Canım sıkıldı, ev battı. Onu da aldım dışarı attım arkadaşlar. Yerine hazırladım. Eşim gelince mi kurarım. Ondan sonra bilmiyorum gayrı bir gelsin bağlı mıydı? O gelince mi kurarım, iş mi kurmam, kaldırayım. Havalar bayağı soğudu, esiyor. Dün 3 gündür yağmur yağıyordu. Bugün de esiyor arkadaşlar. Biraz esiyor. Bunda bakayım bakalım kafam ne buyurursa. Kurar mıyım, kurmaz mıyım? Bir bakıyorum şöyle güneş çıktı mı bir çayıyorum soba kurmadan. Bir soğudu mu kurmaya istiyorum. Ondan sonra iki rolde. Bunda bir bakayım bakalım bir. Bir eşim bir gelsin yerini ayarladım, sildim, süpürdüm. Şeysini kurdum, her şeysini kurdum. Bir sobamla bir borularımı getirdim. Onda o kurulacak. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir hazırlayı durayım. Sabahına yoğurduydum. Hadi dedim akşama doğru çekeyim. Hem yemeğim bitsin sobada dedik. Hem de birazcık dedim çöreklik yoğuralım. Gidelim dedik. Şöyle. İyi, cıvık değil arkadaşlar, tam iyi. Sert de oldu mu iyi olmaz. Sert olur. Cıvık, çöreğin cıvığı iyi olur, çöreği iyi olur. Bazlaması da iyi olur ama itmesi biraz zor olur. Şöyle bazlayayım. Ben sobamı yakana da o 20 ayasını alır. Bir de bunun yanına çemen olacak arkadaşlar. Bu çayla nasıl iyi gider. Ama işte yatak yorgan kokuyor. Bunu da idare edeceğim mecbur. Şöyle bir tutayım, ufak ufak tutalım. Hava yine bulandı. Bir sobayı kurmak istiyorum. Güneş açtı mı kurmayayım diyorum. <laughs> Şimdi de bulandı kuruyum diyorum.
Açılır mı gayrı bilmiyorum valla, böyle erken mi gelecek kış? Ne örecek ya Rabbi. Allah'ımıza binlerce çok şükür, kurban olduğum Allah. Az yoğurdum arkadaşlar. İki kişi. Onu da dedim az yoğurayım. Tele olmasın, bayatlamasın. Bunları yedik mi bir daha yoğururum. Ondan sonra öyle ya. Tele şeyi çok yoğurup atmadansa az az yoğur. Sağa sola atmadan öyle ya. Bir un çıkmış 650 lira. O yüzden azar azar yoğuralım. Ben de bir sobamı vurayım. Ondan sonra yaka durayım. Yer bu da yer mayasını ala dursun. Yer mayasını aldı mı iyi olur. İyi iyi kabarır. İyi iyi yoğurdu mu iyi olur. Sizler ne yaptınız? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi bizler ekmek işini bitirdik. Sezonu kapattık. Ondan sonra evimize döleştik bağlım bir. Daha bir yandan da çıkmazsa arkadaşlar ekmek sezonunu bitirdik. Bağlım bir. Çıkarsa da giderim, ne öreceğim. Şu aylarda çağırırlar arkadaşlar. Mecbur gidilecek. Mecbur kopturacağım. Bu kör boğaz olduğu sürece mecbur kopturacağım. Şuna yer açayım da. Buyurun gelin çöreğinin çayına. Vallahi nasıl iyi tatlı gider arkadaşlar. Tazecik tazecik yiyelim. Evet şöyle. Bir boşaltayım çocuk. Değil mi? Az yoğurdum. Bunu bir yiyeyim bakalım ben. Bak 1, 2, 3, 4, 4 tepsi olur. Bu da bize yeter. Fazlası da Rümeysa'nın. Fazlasını da Rümeysa'ya verelim. Hı.
Şöyle ayırayım da. Şurada küçük oldu ya. Neyse bakalım olsun. Şöyle ben üstünü örteyim. Ondan sonra bundan ben üstünü örtelim. Ben sağımı solumu yerleştirirken bu da yer mayasını alır. Evet, hem kurumasın. Ben bir elimi ayağımı yıkayayım. Pakırımı yıkayayım. Buraları yine de bir çektireyim. Şöyle örtelim. Hem kılçık kılçık dökülmesin, hem toz toprak girmesin üstüne. Tamam. Ben elimi de yıkayayım arkadaşlar. Anam, dizlerim ağrıyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, yemeğimi de hazırlayayım. Çöreğimi şöyle ayarlayayım. Çöreğimi bazladım. Ondan sonra yemeğimi de hazırlayayım. Hem sobam da pişsin. Boşa yanmadansa sobamda dedim pişireyim. Patatesimizi görüyor musunuz? Bu kendi patatesim arkadaşlar. Bu da domatesim, kendi domatesim bahçemin. Poşet yok muydu ki? Çöp kovası var da. Şöyle şunu soyayım da. Yere soymadansa şuna soyayım. Sobamı yakmışlayın, ikindin de okunuyor. Sobamı yakmışlayın dedim, bitsin. Ondan sonra hem çöreğimi çekerim, hem yemeğim pişer, hem çayım kaynar. Bir tane soyacağım patates arkadaşlar. Patates iri olduğu için çok güzel pişiyor. Geçen Rümeysa pişirdi babasına. Çok güzel pişiyor arkadaşlar.
Biri yazmış ya babanla eşinle dalga mı geçiyorsunuz kızınla diye. Vallahi biz dalga geçmiyor arkadaşlar. Rümeysa babasını benden daha çok sever yani. Beni pek o kadar şey etmez. Babasına yani ölür onun için. Babasını daha çok sever. Şaka amacıyla. Verimi daha ayarlayayım. Biz şaka amacıyla şey ettik arkadaşlar. Eşime. Hele Rümeysa daha çok sever babasını. Vallahi bak bana o kadar yanılmaz, şey etmez. Babasını daha çok sever o. Şöyle bakar bakar iyice acır şey der ne bileyim ben. Gözleri sulanıverir. Babasına şey ettim arkadaşlar. Vallahi onu daha çok sever babasını. Babam yesin, ne yaparsa yapsın şey der babam yesin, yumuşacık. Şey değil. Hiç etmez vallahi. Çok sever onu. İki de şey diyeyim, sarımsak edeyim. İki patlıcan edelim. Anam hemen akşam oluveriyor. Vallahi. Öğlen oldu mu akşam oluyor. Ekmekte de öyle arkadaşlar. Akşam oluveriyor şey. Öğlen oldu mu öğlene sabah ettiğini öğlene edemiyorsun ekmeğe. Yani hemen akşam oluveriyor. Bunlar iyice kısalmış. Şunu da doğrayayım. Suyun içine atayım da. İki de patlıcan alayım. Bunu çöpe atayım.
Yine de şöyle bir düzenleyeyim. Elimi bir yıkayayım hele. Kılçıklayayım bir derdi. Şöyle soyalım. Eşim patlıcan yemeğini çok sever. Melemen. Patlıcan yemeğini nem hele. Vallahi bayılır buna. Biz bir aydan kalsın. Onu döktürmez. Çok sever. Patlıcan yemeğini daha çok sever arkadaşlar. Böyle acıcık kaldı mı dolapta bir ay kalsın onu kızdırır yer. Çünkü sever melemeni, patlıcanı. Onları pek sever. Şöyle ince ince doğrayayım. Et etmeyeceğim içine. Eti pek içinde sevmez. Et, kıymayı, onları, balığı, onları sevmez ama patlıcan yemeğini, melemene bayılır. Doğrayayım şöyle. Evet arkadaşlar, bazımı sobamı yaktım. Ondan sonra bazımı da koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Şöyle bir yumurta var. Ondan sonra üstüne şey attım. Biraz yağ gezdirdim. Yumurtamın içine döktüm arkadaşlar. Şöyle iyi kızarsın. Ondan sonra iki yumurta kırdım. Pamuk gibi kızarsın. Çörek otu döktüm. Yağı da iyi kızarsın diye döktüm arkadaşlar. Buradan da yeni gelen arkadaşlarımız var. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım, sefalar getirdiniz. İnşallah memnun kalırsınız. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Yeni gelen takipçilerim.
Vallahi çok memnun oldum. Allah razı olsun hepinizden. Yeni gelen arkadaşlarımız. Hepinizden Allah razı olsun. Evet, ben bunları bir koyayım arkadaşlar. Sobama pişsin. Ondan sonra şurayı da sereyim de çöreğimi çekersem buna dökeyim. Yumurtam da burada. Ay. Evet arkadaşlar. Çöreğim pişiyor. Bu da yemeğim koydum. Sobamın üstünde. Heh, pişsin. Şöyle de sizlere bir çekim yapayım. Evet. Heh. Dilesiyor ya, bayağı tütüyor. Öf. Çörek çekiyorum, o da yilesiyor.
Vallahi benim canım da istiyordu, sobayı tut getirdim.
Vallahi içeri kuracaktım.
Ondan sabaha kadar elektrikli sobayla yaktım.
Vallahi içeri bir kurayım dedim. Güneş çıktı mı bir çay soğudu mu bir kurayım diyor.
Hadi 2 gün sonra eve bakıp toplayayım da öyle kuracağım ben.
He karım bir şurada bir çekeyim bağlı bir de.
Eve yengem çekti de ben de canım istedi, çekeceğim. Çekemedim.
He kız diyorum anam her gün ekmek al al al. Bir de ağzımız demişsin bağlı bir. Ay.
Nereye geçiyorum, pazara gideceğim, gelmem.
Daha tarlada ne var?
Biber, pırasa, kuapakla bir tazelenmiş, bir tazelenmiş.
İyi işte sular da tazelensin, iyi olur.
Yenge de soba yakıyor da, o da yemesin diyor.
Kız hem yemeğim pişsin dedim, hem birazcık çörek çekeyim dedim. Az şey ettim biliyor musun?
Evet.
Yoğurdum taze taze dedim çekeyim dedim.
Nerede?
Gel yağla da ye.
Ya
Vallahi gel yağla, çemen yok. <laughs>
hemen zaten sığır da. Bir de soba
Çemen de iyi olur da yatak yorgan kokuyor. Ay.
çarptım vallahi billahi, o adamı bir domatesleri Zaten koy, cıvık değil koy domates gibi de.
He.
Şey domatesi ya, Linda domatesi ya.
Linda,
İşte bu da çekerim de.
Lindalar iyi olur, koyu olur o.
Yok.
Göreceğim anam yine korboğaz. Yilesmese yilesiyor, o da yanmıyor.
Benim takırdan orada satılıyordu geçen pazarda.
Şundan mı? Ben bunu
İçinde şey vardı. Bir söz var ya şu tepeki mutlardan şey demiş.
He.
Ondan vardı 300 lira.
300 milyon. Yarım ona bakalım diyorlar 9 milyar mı ne?
Vallahi
Allah Urguya seni görümce 9 8'e mi almış? Bir bardak yağıyla kızarıyormuş o.
Eğitire mi?
Ne bileyim, evhiriye mi ben anlamam ne bileyim.
Ha. Ben A101'den aldım, indirime gelmiş 2,5 milyar aldım.
2,5 milyar mı?
Sınırlı vermişler. Bir tane gelmiş.
Ha, ne bileyim Allah haberim yok ki.
Ama büyük boyu kovası kadar en büyük boyu 8 kilo.
He, Urguya da diyordu.
Bir.
Urguya da diyordu bir bardak yağ döktü mü kızar diyor 8 milyar liraya aldım diyor.
Daha hiç denemedim. Duruyor dolabın üstüne koydum da.
Hı. Gel kız vallahi yağla gel Tuğba. Tuğba ile konuşuyor arkadaşlar. Bir evimiz yakın ya. Doktor bulunmayacakmış. Gördünüz mü arkadaşlar bak çöreğimi. Ya, azıcık altı kızaracak. Biraz daha kızarsın. Evet. Evet arkadaşlar. Çöreğimi çekmeye devam ediyorum. Görüyorsunuz nasıl güzel kabarıyor, kızardı. Ondan sonra bunu döküp bir daha koyayım geleyim. Sobam da bu anda yanıyor. Bunu da koyayım bırak kabarsın. Altı bitsin.
Görüyorsun bak. Nasıl güzel havanıyor. Hem yemeğe pişiyor, hem çöreğimi çekiyorum. Değil mi arkadaşlar? İçeri kuracaktım. Onu da kuramadım. Bacası yüksek olduğu için kuramadım. İki sefer düşürdüm. Onda sinirlendim. Bak hiç kalmadı, battı. Ondan sonra dışa çıkarttım bunu. Gayrı kurmayacağım arkadaşlar. Burada çekeyim, kaldırayım, yerine koyayım. Havalar soğarsa, yağmurlu, yaşlı olursa illaki kurulacak. Ondan sonra burada bir çöreğimi çekeyim. Ama yine esiyor, pek karıştırıyor. Mecbur burada çekeceğim. Başka yerde çekilmez arkadaşlar. Kapımı da örttüm. Tütün içeri girmiyor arkadaşlar. Tütün pek şey diyor. Karıştırıyor. Estikçe karıştırıyor. Burada altını pişiriyorum burada. Ondan sonra bu içinde pişene kadar altı kızarıyor. Üstünü de içine koyduğumu 5 dakikada pişiriyor. Bu sobam iyi çekiyor. Öbür sobam pek iyi çekmiyordu. Bu sobam iyi. Topuz arkadaşlar ama bu da çok pahalı. 5 milyar diyorlar. Vallahi bu soba iyi ama. Çekişi, şeysi neyim iyi. Yanışı neyim. Öbür sobam hiç çekmezdi hiç. Bak 5 dakikada. Ya. 5 dakikada Beşiktaş oluyor. Gördünüz. Çıktı burada altı pişsin. Tekrardan pişmediyse altı arkadaşlar tekrardan koyuyorum buraya pişsin diye. Burada altı pişti mi indiriyor. Bayağı iyi pişmemiş altı. Ay. Yemeğim de burada pişiyor. Evet arkadaşlar, çöreğimi bitirdim. Ondan sonra altının biri yanmış. Yine ben unutmuşsun. Bu da yandı. Kusura bakma. <laughs> Olsun. Çok güzel oldu. Yumuşak yumuşak. Ondan sonra Şeyimi de yıkadım, ileğimi de yıkadım. Buna türlü şey diyeyim koyayım. İçini sileyim. Ondan sonra afiyet bal şeker olsun bizlere. Buyurun gelin. Sizlere de afiyet bal şeker olsun. Yemek isteyen varsa buyursun gelsin arkadaşlarım. Her zaman kapımız açık. Tazecik çöreğim var. Bir de yanına tereyağı. Ondan sonra bir de peynir arkadaşlar. Buyurun gelin. Bir de çay. Mis gibi gider. Ben buraları bir kaldırayım. Ondan sonra yerlerini sağını solunu bir sileyim, süpüreyim. O yemeğim de pişe duruyor sobamda. Sobamda yanıyor daha. Yemeğim de pişiyor. Ben buralarımı kaldırayım. Bir de sileyim, süpüreyim buraları. Sonra görüşelim. İyi, güzel. Çalıştıysam güzel.
Niye kilitlemedin o evine kapı pencere açık?
Evet arkadaşlar, yemeğimi de hazırlayayım ben bu arada. Yemeğim pişti. Yemeğimi de hazırlayayım şöyle. Şöyle. Örteyim. Yemeğimi yok tamam. Şöyle. Hı. Elini yüzünü yıka da. Evet, şu ay döküldü da. Kavunumu keseyim. Eşim de o anda da elini yüzünü bir yıkasın. Ben de kavunumu keseyim. Bahçemin üzümü arkadaşlar. Bu da kapımın üzümü. Bunu da yıkayayım. Hava bulandı. Yağacak mı görecek. Tezgahım temiz arkadaşlar. Elimi de yıkayayım. Evet. Döküldü bura.
Şöyle temizleyeyim de. Hava diyor bulandı diyor. Ama yağacak mı ne olacak?
Yapsın, Allah hayırlı işte.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük de böyle bir videomuz olsun. İnşallah beğenirsiniz.
Ne pişirdin?
Patlıcan yemeği.
Eline koluna sağlık.
Tam senin sevdiğin.
Severim arkadaşlar patlıcanı. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. İşten yeni geldim. Sabah karanlıkta gidip akşam karanlıkta geliyor artık. Günler kısaldı.
Günler kısaldı ya kalan.
Anca eve geliyor. Ben de videonun sonuna yetişiyorum böyle. Buradan herkese selamlar, saygılar, hayırlı akşamlar.
Yeni gelen arkadaşlarımız var.
Yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldin diyoruz arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Sefalar getirdiniz. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Eleştirileriniz de olacak tabii. Onları da bekliyoruz. Yani hatamız, kusurumuz olursa affola, düzeltmeye çalışırız. Buradan herkese hayırlı akşamlar.
Evet.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz inşallah.
Hepinize hayırlı akşamlar.